Evet, hepiniz hoş geldiniz. Bugün site yönetim sistemini göstereceğim. Bu açıkçası bir sitenin toplantı ve duyuru platformu yapılmasına yarıyor. SignalR ve RabbitMQ ve Web App yani HTML, CSS gibi şeyleri kullandım. Zaten yukarıdaki şeyde de neleri kullandım yer alıyor. Admin ve kullanıcı hesabımız var. Zaten test kullanıcılarımız altta yazıyor. İstediğimiz gibi admin kullanıcısından girebiliyorum. Şifre bu arada oradaki admin 1 2 3 değil, direkt 12 12 12 yaptım. Girmek isteyenler varsa ki zaten içerisinde siz ilk giriş yaptığınızda otomatik bir şekilde veri tabanını şey yapacaktır. MySQL kullanıyoruz. Ben daha çok onu tercih ediyorum. Siteye geldiğinizde ilk olarak sizi bir dashboard karşılıyor. Acil duyurular, yaklaşan toplantılar vesaire, son duyurular. Sokak hayvanlarına bir kap mama ve su demişiz toplantıda. Ardından buradan hızlı işlemleri görebiliyoruz. Duyurular kısmına geldiğimizde buradan yeni duyuru atabilir, toplantı atabilir, admin paneli tarafına bakabiliriz. Admin paneli tarafı bizim aslında site yöneticisinin bütün permlerini verdiğimiz kısımdır. Buradan site yöneticisi kullanıcı yönetimine gidip yeni kullanıcı ekleyebilir. Yeni kullanıcı şey yapabilir, kullanıcı veya admin istediği gibi veya bunları da düzenleyebilirler. Ardından admin panelinden yeni bir duyuru yapabilir. Duyuruda mesela kapı önü deriz. Kapı önünüzü temizleyiniz. Mesela kategori acil diyelim. Ona ardından ayın 31'ine kadar yükseklik ise ister yüksek gibi istediğimiz şekilde ayarlarız. Ve aynı şekil burada düşer. Toplantılar tarafında yeni bir toplantı ayarlamak istiyorsam toplantı başlığı mesela karıncalar. Bilmiyorum, aklıma geldi. 100 katılımcı, 20 katılımcı dedim. Chat veya video. Bir tane video açalım. Ardından 29.01 oluşturdum. Bir de çiftlik. Çok manidar isimler, çok severim. Evet, bunları da şey yaptım. Bu da 02 dedim. İki adet toplantı oluştu. Çiftlik ve karıncalar. Video ve chat. Geldim. Ardından tekrar localhost üzerinden çalışıyorum. 51 73. Buradan şöyle yapayım hatta. Bir adet misafir şeyi açalım.
Ahmet'e de geldim. Böyle şöyle bir yenileyim. Daha demin hesaptan çıktığım için beni sistemden attı. Yoksa JWT token kullanıyorum. Şey yapıyor ne zaman olup olmadığımı. İlk önce chat'i göstereceğim. Chat'te birinci kullanıcımız katıldı. Bu arada herhangi bir üyenin de sadece görebildikleri bunlar. Bu şekil. Bence yeterli ve kafi bir şey. Bildirimde de bu şekil. Chat tarafına katıldık. İkimize Ahmet yazdığımda Ahmet'e, Mehmet yazdığımda Ahmet'e gözüküyor. Yani hiçbir şekilde öyle bir şey olmuyor. Buradan ayarlarda herhangi bir şey yapmadım. Zaten az sonra göreceksiniz. Görüntülü de daha iyi göreceksiniz. Ardından chat toplantısından ayrıldım dedim. Ahmet'e ayrılınca Ahmet buradan gitti. Bak Ahmet toplantısından ayrıldı dedi. Ardından Ahmet'i buradan ayrılıp video tarafına, site yöneticisine, video tarafına çektim. Kameraya bir şey yaptım. Evet, şu anda kamerada gözüküyor. Bu aynı şekilde seste de şey yapıyor. Ardından karıncalara ben de katıldım. Evet, izin ver dedim. Gördüğünüz gibi hem ikisinin de kamerası ben olduğum için tabi aynı Zoom'daki gibi altta gözüküyorum. Hiçbir şey olmuyor. Buradan mikrofonu kapatırsam, buradan da kapatırsam ikisinden de şu an sesim gittiği için şey yapıyor. Mesela Ahmet'in ekranı kapattığımda Ahmet'in ekran gidiyor ve siyah bir ekran var oluyor. Aynı şekilde buradaki chat de tabii ki de çalışıyor. Herhangi bir sorunu olmuyor. Böyle bir sistem. Dediğim gibi arkada kullandığım şey tamamıyla siteyönetim.db'nin MySQL Workbench ile yapılmış bir şeyi, veri tabanı. Burada hepsi zaten var. Telefon numaraları, aktif admin oldukları, is aktifleri vesaire. Bunların hepsinin kayıtları da burada tutuluyor. Geliştirilebilir bir program mı? Tabii ki. Ama ben daha fazla geliştirmeyeceğim açıkçası. Geliştirmek isteyenler varsa GitHub üzerinden linkini paylaştım. İstediği gibi kullanabilirler. Sizlere iyi günler dilerim, iyi akşamlar dilerim. Evet.